Silahım belde, oyunum elde, dönebilir devran her zaman terse.
Merhaba, Satı Company'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere S N R margin değerinizi, X D S L istatistiklerinizi nasıl yükseltilebileceğini veya düşükse nasıl çözüm bulabileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız videoya başlayalım. Ben kendi internetimden pay biçmek istiyorum öncelikle sizlere. Benim internetimde, evet, şimdi uzun bir uğraştan sonra modemime bağlanmaya çalıştım. Hata kodu verdi. Neden olduğunu anlamadım. Size şimdi internetinizdeki X D S L istatistiklerine Zyxel modem arayüzüne nasıl bakılacağını göstereceğim. Benim modemim Zyxel olduğu için. Evet, şurada gördüğünüz gibi sistem monitörü var. Sistem monitörünün en alttaki alttan ikinci sırada X D S L istatistikleri yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradaki S N R margin değeri var. S N R margin değerini de ben size anlatayım. Modem kutusundan, yani evinizdeki değil, internetin altyapısındaki modem kutusundan evinize ulaşan kablonun geçtiği dayanıklılık, dayanıklılıktır. Konuşamadım, affedersiniz. Dayanıklılıktır. Gördüğünüz gibi şu upstream on dört nokta bir ise ya on dört nokta bir yazıyor. Downstream on altı yirmi yedi yazıyor. Bu sizin evinize çektiğiniz veya evinize bağlı olan kabloya göre değişmekte olabilir. Benim evime bağlı olan kablo cat altı kablo. Fakat yani S N R margin, S N R margin değerimin taşıyacağı kablo aşırı yüksek bir kablo çektirdim evime. Ben internetten bir elektrikçiden rastgele yüz T L'ye mi altmış T L'ye mi ne almıştım. Benim evime çektirdiğim elli kırk metre falan. Yani ben normalde fiyatı altı T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam metre fiyatı. Ben üç T L'ye falan almıştım. Peki S N R margin X D S L istatistiklerimize neden yüksek olması gerekiyor? Çünkü şöyle, mesela bir oyuna girdiğiniz veya farklı bir programa girdiğiniz zaman Oakland Speed Test yapayım önce, ben size oradan daha net anlatayım. Gördüğünüz gibi şu an internetim kaç çıkacak? Hep birlikte izliyoruz. Upstream evime bağlattığım internetim normalde on altı megapiksel downstream veriyor. Şu an şu an internetim benim zaten sistemden düşükmüş. Onu ileride yükseltirim ben. Yeni fark ettim bunu da. Şimdi arkadaşlar, internetiniz isterse yüz olsun. X D S L istatistikleriniz, S N R margin değeriniz kötüyse hattınız sürekli kopar. Bunun sebebi S N R margin kablonuzun dayanıklılığı gösteriyor. Yani eğer onun altındaysa bu kablodan inter-, evinize ulaşan internet ufak kopma sorunları yaşıyor. Gidip geliyor, gidip geliyor. Ardından, e, bir süreden sonra sizi sürekli atmaya başlıyor ve oyununuza zevksiz bir tadım bırakıyor. Bu da doğal olarak internet düşüklüğü sebebine yol açıyor. Downstream, upstream ayrıdır. S N R margin değerlerinin ortalama olması gereken değer kopmaması için yirmi beş üstü bir değerdir. Ben kablomu değiştirmeme lakin evime düşük gelmesinin sebebi Türk Telekom yetkililerinin söylediğine göre doğal gaz hattı açarken dış kabloyu hasar verdikleriymiş. Onu en kısa sürede yapacaklarmış güya. Benim onlardan duyduğum kadarını size aktarıyorum. Peki siz S N R margin değerinizi, X D S L istatistiklerinizi nasıl yükseltirsiniz? Şunu söylemeliyim ki sizin yapabileceğiniz şey Bir tek Türk Telekom'u aramak. Başka herhangi bir şey yapamazsınız. Çünkü S N R margin değerini Türk Telekom bazen sistemleri tarafından düşürtebiliyor. Sistemleri tarafından aradığınız zaman arıza kaydı oluştururlar. S N R margin değerim düşük dersiniz, arıza kaydı oluştururlar. S N R margin değerini yükseltirsiniz, kopma sorununu giderirsiniz. Eğer zaten onlar yaptığı e, incelemelerin sonucunda S N R margin değerinizin neden düşük olduğunu gösterirlerse, eğer sistem düşürüyorsa sistemden yükseltirler. Yok, eğer sizin kablonuz düşük geliyorsa sizin kablonuzdan değişmesini talep edebilirler, değişmesini isteyebilirler. Anlatacaklarım bu kadar. S N R margin değerini umarım anladınız Zyxel'de. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolardan haberdar olmak için veya aklınıza kalan soruları sormak için aşağıdaki yorum kısmı sizi bekliyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Evet, size şimdi kablomu gösteriyorum. Yani elimden geldiği kadar göstereceğim fakat yani bilmiyorum ya, görebilir misiniz, göremez misiniz? Şöyle yazdığını göstereyim ben size. Cat altı diye geçiyor kablom. Kablomu size nereden çektiğimi de göstereyim. Ya normalde prodüksiyon eksikliğinden nefret ederim fakat prodüksiyon eksikliği oldu bir şekilde. Şimdi ya öyle aşağı gidiyor. Oradan ben kendi odamı böyle şu arka taraftan geçirip sizin için buraya çıkarttım zaten. Böyle buraya kadar çektim gördüğünüz gibi. Şu an burada bantladım. Yani internetin kablosunu böyle yaptırdım. Ee, modemim düzeldi. Yani internet hızım istediğim kıvama geldi. Neyse, anlattığım kadar anladınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.